Evet arkadaşlar, bugün bir askerden beş yıldız yapmaya çalışacağım. Düşündüğümden daha kolay olacak diye düşünüyorum. Ben bir yıldızı başlattım, bir yıldızı başlattım. Porsche'yle Porsche, Porsche, Porsche. Puh. Niye uğraşıyorsun kardeş? İndirsene adam ya. Gelmişim uğraşıyor. Uğraştığım işe bak. Ayarla, ayarla bir. Bile öyle bebeğim. Ölmedi lan şerefsiz. Sikerim onu ağzına. Kim o? Çocuğu nasıl ölmedi lan bu ya?
Abi peki televizyonun kenar gözüktü.
Bak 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 bak. Adam olan adam edeceğiz kardeş bu videoda. Şimdi bak. Siz oğlum benim için kolaysınız. Bana jandarma jandarma gönderin. Hadi oğlum. Jandarma lazım bana, kolaysınız. Kolaysınız kolaysınız ama. Sen bilmiyorsun bir askerin nasıl silahları var. Ben bir askerim bebeğim ve bir silah. Silahımın amacı bu. Tamam. Bir, hepsini böyle tek tek indiriyorum. Onun silahı biraz çoklu çünkü. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Kimsin oğlum? Dur lan.
Tamam.
Kim sıkar lan başka, dur. Minigun al eline bebeğim. Ee, dur lan. Minigun'la uğraşma be. Al direkt roket atarım. Hayır ya.